Darius Mayor niye deyip benim aklımı bulandırdın şimdi sen benim?
Pardon.
Ben ne güzel unutmuştum amına koyayım. Bugünkü OG maçı benim aklımdaydı. Ah, ne üzüleceğimi şaşırdım amına koyayım.
Short'u bilse bile risk alacak. CT plant'ı aldı. İmorr akıllı bir şekilde kol gösterdi. İmorr bir daha çıkacaktır. Uzundan geldi, calyx vurdu ve 15-12.
Ne oldu lan, beynim mi yandı yarak?
İmorr çok yetenekli bir çocuk. Yani inanılmaz bir yeteneği var. Bence FPS için. Ve AWP yeteneği de çok güçlü. İmorr ilk AWP'ye geçirdiğimizde İmor'u, İmorr hani siz bu chat'tekiler troll mrol diyor ya. Biraz bu tarzda oynuyordu. Böyle devamlı flickler bilmem neler falan filan ve biz bu konuda çok anlattık ona. Bak oğlum hani böyle bir şey yok. Böyle bir AWP'ci yok falan filan. İmorr bunu düzelttiği anda performans artışında bulundu. Biz bu arada yeri gelmişken söyleyeyim. İmorr performansını arttırmasaydı biz belki RMR'a da çıkamayacaktık. LAN Game'deki turnuvayı da kazanamayacaktık. Onun çok yani en büyük katkı verenlerden bir tanesi Ömer. Ömer'in performans artışı, gelişimi bizim başarılarımıza çok büyük bir sebep. Zaten bir takımın da AWP'cisinin iyi olması genelde başarının mimarlarından oluyor.
Yani birbiriniz, yani biz bir bizeyken konuşurum, muhabbet ederim. Ben maçtayken sadece benim arkadaşlarım, 4 kişi arkadaşlarımla ben sadece maçı kazanmaya oynuyorum. Yani durmadan yok trollüyor, yok murollüyor. Yani canımın bir değeri yok. Durmadan ölüyorum böyle. Takımım için her şeyi yapıyorum, anladın mı maç esnasında? Troll diye bir şey yok. Troll diyen gelsin aim hayatına. Ama tabii ki de gönlüm her zaman Eternal Fire'da olacak. Ve takipte kalmayı unutmayın. YouTube'a videolar gelecek. Kalın sağlıcakla.